Engelliler Haftası dolayısıyla tören. Kırklareli'nde Engelliler Haftası dolayısıyla tören düzenlendi.
Günün anlam ve önemini belirten konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Engellilik doğuştan ya da sonradan herhangi bir hastalık veya kaza sonucu bedensel, zihinsel, ruhsal, duygusal ve sosyal yetilerini çeşitli derecelerde kaybetmiş, normal yaşamın gereklerine uyamama olarak tanımlanmaktadır. Tüm dünyada olduğu gibi ülkemiz nüfusunun da büyük bir bölümünü engelli vatandaşlarımız oluşturmaktadır. Engelli sorunları sadece sağduyu ile değil, aynı zamanda bir hak ve adalet meselesidir. Engelli vatandaşlarımızın da eşit muamele, itibar, bağımsız yaşama, toplumun bir parçası olma, eğitim, sağlık, istihdam, rehabilitasyon, yaşam koşullarının iyileştirilmesi gibi hakları vardır. Bizim üzerimize düşen görev ise bu haklardan faydalanmaları için onlara fırsat vermek, imkanlar sağlamaktır. Kurumsal hizmetler ne kadar gelişirse gelişsin, engelli vatandaşlarımızın insan haklarından tam ve eşit olarak faydalanmaları toplumsal duyarlılığın oluşturulmasıyla mümkündür.
Komedi oluştu verirken kanatınca o biçim iken.
Teşekkür ederim.